Bu ayete göre zalimlere azıcık dahi meyledilmeyecek. Kazı Beyzavi tefsirinde ve sair tefsirlerde ne diyor? Kettezeyi bizim, onların kılığına girmek, onların şekline bürünmek, onlar gibi konuşmak, onlar gibi görüşmek, kafirlere benzemekten nehyediyor. Öbür hadis-i şeriflere bakalım. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğa benzerse, benzemeye çalışırsa o onlardandır. O da olur. Öbür hadis-i şerife bakalım. Men kessera sevade kavmin fehuve minhum. Kim bir topluluğun karartısını, kalabalığını çoğaltırsa o onlardandır. E adam e, burada beş kişiyiz, bir kişi daha geldi, altı olduk. O bizdendir. E sen şimdi burada İslam aleminde hiçbir Müslümanın yapacağı iş değil. E efendim böyle bir durumda bu benzemek ne yapar? İnsanı e, Allah muhafaza etsin zarara sokar, e, belaya sokar. Onun için birçok ayet-i kerimeler var. La tettehidül yehud ve nesara evliya. Yahudi Hristiyanları dostlar edinmeyin. Bu dostlar edinmeyin derken komşuluk yapmayın demek değil. Komşuluğun olur, hastası olur, çorba götürürsün, ölür, başın sağ olsun da gidersin, yemek götürürsün, başsağlığı dilersin. Bunlar bu manada dost etmeyin demiyor. Ya yani sırdaş manasında, samimi efendim ahbap manasında sizin e, dostunuz innemel müminne ihve, ancak inananlar kardeşler. Bu ayet-i kerimede ya ellezîne âmenû, ey iman etmiş kullar, lâ tettehidû bitâneten min dûnikum. Kendi dininizden olmayanlardan iç astarı gibi samimi sırdaş edinmeyin. Lâ elûnekum habâle. Onlar sizin e, kötü olmanızı isterler. Sizin fesadınızın eksik olmamasını isterler. Ve dûmâ anittum. Onlar hep sizin sıkıntıya düşmenizi isterler. Bakın şu anda ortada meydanda bir mesele var. Bu memleket devamlı efendim işte Avrupa Birliği diyorsun. Hep Türkiye'nin aleyhine ahim mi diyorlar, ne diyorlar? Hep Türkiye'nin aleyhine kararlar çıkıyor. Devlet devamlı ona ödeyecek, bunu ödeyecek mesela. Efendim, haklı olduğu yerde bile haksız çıkıyor. Ermeni projesi devamlı ısıtılıyor, ısıtılıyor, ısıtılıyor. Her sene bir korku malzemesi olarak önümüze sürülüyor. Yani şimdi bu, bu dostluklar nehyediliyor. E bizim şimdi kültürümüz mü yok, Ramazanımız mı yok, kurbanımız mı yok, bayramımız mı yok, dini merasimimiz mi yok, hicri yılbaşımız mı yok? Buna kültür emperyalizmi deniyor. Yani bu şekilde her şeyimiz, bayramımız, merasimimiz. Şimdi ben duydum geçen gün Noel ayinine katılmışlar bazı Türkler. E, kiliselerde, Türkiye'de. Ve demişler ki Allah'ımız bir, ne fark eder demişler. Ya Allah'ımız bir, ne fark eder olur mu? Benim Allah'ımın oğlu yok, kızı yok, eşi yok. Bunların Allah'ı üç uknum. Baba, oğul, kutsal ruh. Şimdi böyle bir Allah inancı olur mu? Adam oruç tutuyor, oradan Alman bir tanesi işçi bana anlatıyor. Diyor ki bana acı diyor, acıyor diyor. Ya canın çıktı akşama kadar açsın. Ya ne yapayım, bu benim ibadetim, sana ne falan, üzülüyorum sana. Üzülme bana ya falan. E git diyor şu kartonların arkasında ye diyor, Allah seni ne görecek? Şimdi adamın itikadında Allah görmüyor.
Ne yaptığını bilmiyor o adamın. E bizim öyle mi Allah inancımız? E dolayısıyla şimdi bizim amentümüz bir değil. Bizim inançlarımız bir değil. Biz onların peygamberlerine inanıyoruz. Mesela ayet-i kerimede ne diyor? Ha entümülâ. Ey Müslümanlar, siz öyle yanlış adamlarsınız ki tuhibbûnhum. Siz kafirleri seviyorsunuz diyor. Allah bunu o söylüyor daha bin dört yüz sene. Ve lâ yuhibbûnekum. Ama onlar sizi sevmiyor diyor. Ve tu'minûn bil kitâbikül. Siz bütün kitaplara inanıyorsunuz. Onlar sizin kitabınıza inanmıyor. Onlar sizin peygamberinize inanmıyor. Biz Musa Aleyhisselam'ı, İsa Aleyhisselam'ı inkar etsek kafir oluyoruz. Onlar bizim peygamberi inkar edince ilahiyatçılar hala onları cennete sokmak için formül üretip duruyor.
Peki hocam şimdi Noel tehlikesi dediğiniz, <clears throat> şimdi yılbaşını kutlayabilir miyiz?
Kutlayamayız. Nasıl kutlayacağız? Niye kutlayalım?
Kutlayamayız. E yeni yıl geliyor.
Yeni yıl geldi, epey oldu. bin dört yüz otuz ikiye girdik. Hicri yılbaşı yaptık Muharrem birde.
E şimdi ama ya bir yıl bitecek, yeni yıla gireceğiz.
Bir yıl bitecekse muhasebe yapalım. Yıl sonu hesabı, yılbaşı.
Şimdi siz yılbaşı akşamı hiçbir şey yapmayacak mısınız hep?
Ben sohbet yapacağım. Flash T V'de programım var. Saat sekiz buçuktan sonra alternatif yılbaşı yapacağım.
Hayır, o akşam yani hiç böyle ailenizle özel hiçbir şey yapmayacak mısınız?
Yapılır mı canım? Ne işimiz var? Ne biliyorsun?
Ama yeni yıl bunun dinle bir alakası yok ki, yeni yıl.
Dinle, dinle alakası.
iki bin on bitti, iki bin on bir geldi.
Tamam da dinle,
Hani yirmi dört Aralık, yirmi beş Aralık kutlamıyoruz.
dinle alakası var. Çünkü bu onlardan gelen bir şeydir. Onlardan gelen bir şey, biz dikkatli olacağız.
Ama yeni yılın Müslümanı, Hristiyanı, Musevi,
Ama biz şunu diyoruz. E, Ahmet Hakan geçen yine yapmış. Eyvah Cübbeli Hoca yine çıkacak. Eskiden çerez yiyenler yine çerez yiyebilir. Yeni çerez almayın diyecek falan. Ya kardeşim biz diyoruz ki hayatınızda bir değişiklik yapmayın. Normal her gece muz yiyorsan ye yani, bana ne ya. Ama zaten içki her zaman günah. E yani dansöz oynattım her zaman günah.
Tamam.